Buraya polis arabasına gelirse sıkıntı olmaz.
Tamam.
Bisiklet de orada.
Duruyor mu?
Dedesi polis de, emekli polis de, dedesi de orada şu an. Orada vida deliği vardı. Ben vida attım orada.
Aç bakalım oraya da bakalım.
Bakın abi.
Şey şuradaki vidadan bahsediyorum. Kırık yer.
Bak sen bir şey yap bakalım. Ters çevir.
Şimdi bir çevirsene bunu bir.
Ters çevir.
Bir ıslak mendil getirir misin?
Lamba, lamba yeridir. Bunun lamba ayağı da yerdir.
Abi 550 liraya abi.
Kaça satıyordun?
Abi 800 liraya sattım.
Abi
Yok, çarşamba pazarı değil. Ben orada su satıyorum zaten. Orada gördüm ben. Hoşuma gitti, aldım.
Aldınız.
Aha.
Şimdi de bisikletin arkadaşlarının olduğu çıktı.
Evet.
Ne yapmayı düşünüyorsun?
Ne yapmayı? Yani sahibi çıktıysa ne mutlu bana. Yani sahibi çıktıysa ne mutlu bana.
O ne satıyor? Çarşambadan çarşambaya geliyor pazara.
Ya oradan mal alıyor. İşte eski kasa, bilgisayar kasalarını alıyor. Elinde gördüm.
Hangi çarşamba pazarı bu?
Abi bu Halil'in karşısında var.
Bisikletim bisikletlikte duruyordu. Topluca sitenin bisikletlerini almışlar zaten. Benim bisikletim de 2018'den beri ben de yani biz de ikinci el olarak aldık. Aynen abi, çalındığını duyunca zaten direkt şey yaptım. Telefonumu uygulamayı indirdim, girdim, baktım, kontrol ettim. Akşamüstü de karşıma çıktı. Böyle böyle gösterdim, karakola geldik zaten. Sonra işte yönlendirdiler bizi, ona göre biz de geldik. 850 TL'ye aldım. Şu anda adam 1000 TL'ye koymuş. Bana da öyle söyledi. Ben ilk başta inanmamıştım ama bir şey diyemeyeceğim bununla alakalı.
Çocuğun dedesi de, bisikletin sahibi olan çocuğun dedesi de emekli polis. Evet. Dün aldım diyor. Dün aldım, metroya koydum diyor.
Ben vida atmaya çalışıyorum. Burası kırıldı.
Alındığı yerde abi kameraya gerek yok mu?
Gene kurtarırsın yani bir şekilde.
Yo, direkt tuttuğum gibi götüreceğim karakola yani.
Bisiklet dayısının ama
Tamam. Ben numaramı da bırakacağım çocuğa.
Benim elimden çalındı. Duyamıyorum herhalde.
Tamam.
Oğlum diyorsun ne mutlu abi.
Hatta bugün
Hadi ya.
Bisikleti geri mi vereceksin kardeşim?
Abi yani sahibi ise niye vermeyeyim?
Şimdi kardeşim.
Aynen benziyor.
Tanıdık.
Bizim.